Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma.
Dostlarım hepinize selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce benim çekmemi çok istediğiniz bir video var arkadaşlar. Ben de bunu sabırsızlıkla çekmeyi bekliyorum ve efsane şeyler yapacağıma dair size söz veriyorum. Ve bu videoyu çekmem için lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, zili açmayı, arkadaşlar zili de açın, bildirim gelsin size her video attığımda. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın ve tabii ki videoya like atmayı da unutmayın. Peki bugün ne videosu çekeceğim? Arkadaşlar bugün günlerden yirmi sekiz Haziran Pazartesi ve bildiğiniz üzere hafta sonu Y K S sınavı vardı. E, bu sınavla ilgili öncelikle düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Sonrasında da yıllar önce kendi sınav senemde çekmiş olduğum bir fende sallama taktiği videosu var. Sınava son birkaç gün kala bununla ilgili çok fazla yorum aldım arkadaşlar. İşte bu taktiği deneyelim mi, nasıl, önerir misin gibisinden. Eğer bu taktiği deneyen arkadaşlarımız varsa onların da görüşlerini, sınavlarının nasıl geçtiğini çok merak ediyorum. Onlara soru sormak istiyorum. E, şimdi dediğim gibi baştan böyle güzelce bir yorumlarımı yapacağım. Sonrasında da size birkaç sorum olacak. Öncelikle e, yani hafta sonu sınava giren tüm öğrencilerin umarım sınavı çok güzel geçmiştir. Arkadaşlar gerçekten çok stresli bir dönemden geçiyorsunuz. Yani korona var, üstelik Malatya, Elazığ gibi şehirlerde yaşayan arkadaşlarımızdan da biliyorum. Depremler falan derken insanın psikolojisi ba- bayağı bir böyle bozuldu. Yani ders mi çalışayım, kendimi mi koruyayım, ne yapayım, insan böyle allak bullak oluyor. Umarım yine de bu tüm kötülükleri bir kenara atıyorum. Umarım hepinizin sınavı çok güzel geçmiştir. Umarım hepiniz emeklerinizin karşılığını alırsınız ve gönlünüzdeki yer olur. Çok fazla lafı uzatmadan videoya geçelim diyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle genel bir kanı üzerinden yola çıkacağım. Yani bu her Y K S döneminde olan bir şey. Matematik çok zordu. Arkadaşlar özellikle bu matematikle ilgili şunu söylemek istiyorum. Ben iki bin on dokuz senesinde sınava girmiştim ve ilk o zaman sınav değişti. Yani Y G S, L Y S'den işte T Y T, A Y T'ye döndüm. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. T Y T matematik bildiğin şu. Okuduğunu anlayacaksın, anladığını yorumlayacaksın, yorumlu, yorumladığını da bir işleme dökeceksin. Ve arkadaşlar çok kısa bir süre var. Yani gerçekten Türkçeyi ayrı ayrı okuyup anlayacaksın. Matematiği ayrı ayrı okuyup anlayıp işlemini yapacaksın. Çok kısa bir süre. Yani uyuşmuyor.
Verilen soruların zorluğuyla, uzunluğuyla verdikleri süre asla birbirini tutmuyor. Ve ben de ilk senemde bunun bayağı bir zorluğunu görmüştüm. Ve arkadaşlar biz maalesef yani Türk halkı olarak ezberci bir sistem üzerine eğitildik. Yani hepimiz ezbere bir şeyler yapıyoruz. Onun için bizim okuduğumuzu anlayıp yorumlayıp işleme dökmemiz çok fazla zor. Yani diğerlerine göre bizim daha zor. Tabii ki bunu çalışan, çok fazla sınav senesinde alıştırma yapan, deneme çözen, test çözen çok rahatlıkla yapıyor. Ama genel olarak böyle bir durumun söz konusu olduğu açıkça ortada yani. Onun dışında T Y T'den sonra ben bir hocanın bir paylaşımını gördüm. Arkadaşlar T Y T matematikten bir sayfayı çekip atmış. İşte şey diye, eğer bulursam buraya da koyacağım. Ya ben böyle bir sorulara bakayım dedim. Bununla karşılaştım, şok oldum. Ben öğretmenim hani, ben şok oluyorum. Bu çocuklar bu soruları nasıl yapıyor? Ve arkadaşlar gerçekten o şeye, soruya baktım. Aşırı zor bir soruydu. Ya hem uzun hem işleme dökmeniz gerekiyor. Gerçekten bayağı zor bir soruydu. Dedim ki yani gerçekten bu sene yine çok zorlamışlar. Arkadaşlar onun dışında bir de etrafımda sınava girenlerden şöyle bir şey duydum. T Y T Türkçe çok zormuş. Yani şöyle, T Y T Türkçe her zaman paragraf şeklinde, biliyorsunuz bir sürü paragraf soruları oluyor. Ve bunun için en önemli çözüm sürekli paragraf kitabı bitirmek. Arkadaşlar bir de bizim senemizde şöyle bir şey söyleniliyordu. İşte çok kitap okuyan paragrafı çok iyi yapar gibisinden. Ama ben buna katılmıyorum. Yani benim kitap okumayan, hiç kitap okumayan, kitapla alakası olmayan arkadaşlarım bile çok iyi yerlere gittiler. Onun için illa da yok kitap oku, bunun kö-, paragrafı kötü yapmanın sebebi kitap okumaman gibi düşüncelere kesinlikle kanmayın. Kesinlikle bunlar yanlış düşünce. Yani ben onun olmadığını bizzat yaşayarak gördüm ve gördüğümü size söylüyorum. Onun dışında arkadaşlar birkaç tane Twitter'dan yorum okumak istiyorum. Böyle dikkatimi çeken ve sizinle paylaşmak istediğim bu yorumları okuyup birlikte değerlendirelim istiyorum. Mesela arkadaşlar Gri Koç sanırım şöyle bir şey paylaşmış. A Y T zorluk yüzdeleri iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarını karşılaştırıyor. Mesela iki bin yirmide Mat iki yüzde yirmi altı etkiliymiş, zormuş yani. iki bin yirmi birde yüzde doksan bire çıkmış. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Öncelikle hani şu dönemde, bu zorlukları yaşadığımız bir dönemde sınavların bu kadar zor olması bence sizin için kötü bir şey. Yani şu şekilde kötü. Hani o kadar çalışmaya çalıştınız, bir çaba sarf ettiniz.
Yani sonuçta koronada bile olsa millet evinde takılıyordu. Ne bileyim film, dizi yine bir şekilde kafasını dağıtıyordu. Ama siz hem dışarıya çıkıp rahat bir hava alamıyorsunuz, hem evde tıkılıp ders çalışmak zorundasınız. Ve böyle zor bir sınavla karşılaşmanız sizin için üzücü olmuş olabilir. Ama arkadaşlar şöyle bir gerçeklik de var. Zor sınav her zaman daha iyidir. Yani çünkü şöyle, kolay bir sınav olsa çok çalışan da onu yapabilecek. Böyle az buçuk çalışan ya da pek çalışmayan diyelim, o da yapabilecek. Pek bir ayırt ediciliği olmayacak. Ama hani zor sınav oldu mu gerçekten çalışan, hakkını vererek çalışan insan orada kendini ayırt edebilecek. Yani bu bakımdan bakarsak yine de kendinizi motive edebilirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Zor sınavların olduğu seneler sınav sıralamaları düşüyor. Yani bu da sizin için iyi bir şey olabilir. Öyle düşünün. Yani kendinizi mutlu edin arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Birisi şey yazmış. Şok, iki milyon mezar kazıldı. Gençler hepimize aynı yer çıkmış. Böyle şeyler çok oluyordu. Ben de sınava, sınavdan çıktıktan sonra Twitter'a girmiştim. Biri şey yazmış. Bir tane adam böyle diyor ki baba benden vazgeçme, ben de senin kanınım. Arkadaşlar <laughs> o çok komiğime gitmişti. Sonra bakıyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey gördüm. Onu da yine bulursam buraya koyarım. Türkçe şıkları hepsi birbirine benziyor diyorlar. Yani beş şık var. beşi de neredeyse birbirinin aynısı. Arkadaşlar gerçekten bu çok oluyor. Yani beş şık arasında kalabiliyorsun ya. Gerçekten kalabiliyorsun yani. Çünkü insan hani o anın stresi midir? Bir an ne bileyim yapamıyor. Bir şekilde bakıyorsun hepsi oluyor yani. Hangisini seçeceksin, hangisini seçmeyeceksin. Bir anda böyle kararsız kalıyorsun. Onun için yani bunda da size hak veriyorum. Çok ayırt edici sorular maalesef sormuyorlar. O da işte zaten Y K S'nin bir cilvesi. Bakalım. A Y T matematik sorularını çözmeye çalışırken kafamdan geçenler gençliğimi elimden aldılar. <laughs> Yani arkadaşlar genellikle şöyle söyleyeyim. İnsanların hani şakaya vurarak kötü geçtiğini anlattığı bir sınav senesi olmuş. Yani arkadaşlar dediğim gibi canınızı sıkmayın. Umarım her şey güzel olur. Yani şöyle söyleyeyim, ben iki bin on dokuzda sınava girdiğimde ben de emeklerimin karşılığını aldığımı pek düşünmüyorum. İstediğim yere gidemedim. Ama arkadaşlar bakın şu an mutluyum. Önemli olan da bu zaten. Sınav senesinde sürekli şey diyordum. Yıllar sonra artık bu hiç geçmeyecek. Bu sınav stresim hep benimle birlikte olacak. Ama arkadaşlar şu an yani hani hatırlıyorum o senelerimi. Hatırlamıyorum demeyeyim. O anlarımı hatırlıyorum. Biraz üzülüyorum ders çalışma şeyimi gördükçe. Ama şu an mutluyum. Hiçbir şey bitmedi. Önünüzde kocaman yıllar var. Onun için sakın kendinizi üzüp moralinizi bozmayın. Her zaman ileride Sizi daha başka bir hayatın beklediğini bilin. Ve arkadaşlar son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu fende sallama taktiği isimli bir videom vardı. Eğer buradaki taktiği uygulayan arkadaşlarımız varsa sınavları nasıl geçti acaba, hani sallama taktikleri sonrasında cevaplara baktılar mı, sonuçlar nasıldı? Bunları da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tekrardan hepinize çok geçmiş olsun diliyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Video like atmayı, kanalıma lütfen dostlarım lütfen kanalıma abone olun. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve sağlıcakla kalın efendim.